Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için yay burçlarını neler bekliyor olabilir bakalım arkadaşlar. İllüzyon diyor. Şimdi burada böyle seni böyle bir ya tatlı diliyle ya da böyle bir görünüşüyle bir aldatmaya çalışan, kendine çekmeye çalışan bir takım enerjiler var gibi. Aa, anlat bakalım güzelim, senin ne derdin var derler. Aslında dost değillerdir. Ya da aa, işte ben senden çok hoşlanıyorum derler. Aslında üçkağıtçıdır. Aa, bak malımız çok iyi hanımefendi, beyefendi, ver, alalım, alın derler. Aslında mal bozuktur. Böyle bir şey var sanki arkadaşlar. Bir illüzyon var burada. Tılsım Kralı kartı ile beraber. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilme olasılığı var gibi gözüküyor. Tılsıması, kılıç dörtlüsü. Fakat bu illüzyonun tuzağına sen düşmeyecek gibisin. Tamam mı? Bu ya da olabilecek en yakın virajdan sanki dönecek, uyanacak gibisin. Bu benden borç istedi ama bak burada bir kış uykusu var, bir kılıç dörtlüsü var. Mantıklı düşünebilme, ilk etapta bir hareketsizlik ve sessizlik var. Geçen de istemişti. İyi, hoş insan da bu sefer vermeyeceğim. Bunun gibi bir şey sanki arkadaşlar. Ya da işte bana ne bileyim şurada bu malı satmaya çalıştılar ama ben pek şey yapamadım ya, pek içime sinmedi. Ben başka yerden alacağım. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. O tuzağa sanki kolay kolay düşmeyeceksin ya da dediğim gibi en yakın virajdan dönecek gibisin. Hemen kılıç dörtlüsüne bir kart alalım. Kılıç kraliçesi bak. Çok mantıklı, çok keskin, çok sınırları belli bir enerjin olacak ve bu uykudan sonra vardığın fikir şu. Bunda bir bit yeniği var. Bunda benim gözümün açık olması lazım. Baykuş var arkadaşlar. Baykuş bilgeliği anlatır. Acele etmeyeyim. Çok böyle ne bileyim çok gülen insana güvenemem. İşte adamın malına güvenemem. Nereden bileceğim doğru söylediğini? Hani sanki böyle bu illüzyona böyle bir papuç bırakmayacak bir uyanış mı diyelim arkadaşlar buna? Bir artık sonuca varmak mı diyelim? Böyle bir enerji içerisinde olacaksın ve seni kandırmaya çalışan bu kişi ya da kişiler, durumlar her neyse oraya bir şekilde bulaşmamayı, oradan uzak durmayı öğreneceğin bir süreç olacak gibi gözüküyor. Bu tuzaklara sanki düşmeyecek gibisin sevgili yaylar. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar.
Romantik diyor. Büyük Arkana, asılan adam, değnek dörtlüsü. Wow, Büyük Arkana sihirbaz. Şimdi burada arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim, romantizm hayatınla ilgili yalnızsan yepyeni birini bulmaktır. Tam böyle kafa dengin, tam böyle uyuştuğun, anlaşabildiğin biriyle karşılaşmak, tanışmak ve güzel, hatta kalıcı bir ilişkiye mucizevi bir aşkla birlikte başlamak, mucizevi bir çekim gücüyle başlamak gibi bir durum olabilmekle birlikte, hayır hayatımda biri var diyorsan, partner, partner adayım var diyorsan, karşı tarafın daha böyle bir anlayışlı olduğu, daha böyle bir sanki sana belki de romantik jestlerle geleceği ya da senin gönlünü nasıl kazanacağını bileceği, ne söylemesi gerektiğini bileceği, senin sanki böyle bir ikna edecek, gönlünü fethedecek güzel sözler, anlatabildim mi? Güzel açılımlar, anlayış enerjisi, bunlarla hareket edeceği ve dolayısıyla ilişkinizin başlayacağı, pekişeceği güzel anlar, güzel paylaşımların olacağı bir süreç olabilir gibi sevgili akrepler. Hemen çok güzel sihirli, mucizevi başlangıçlar var. Bir kutlama var ve sanki böyle bir kalıcı, anlatabildim mi? Öyle gelip geçici de bir şey değil gibi gözüküyor bu. Asılan adama bir kart alalım. Karşıdaki kişi balık burcu olabilir ama olmak zorunda değil. Onlar da biliyorsunuz çok Allah Allah çok birden fazla geldi arkadaşlar. Açık olarak da o yüzden almıyorum biliyorsunuz. Niye böyle? Bu ayrıldığım biri de olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Ay toplayamadım kartları. Tek ve üstü açık kartı gelirse alıyorum arkadaşlar fırlayanlardan. Ama bu kişi her kimse sanki böyle arada mükemmel bir anlayış, arada mükemmel bir uzlaşı, tam aradığım kişi demek, böyle ilişkinin güzel başlaması ya da var olan ilişkinin ilerlemesi, yeni sayfalar, yeni döngülere doğru bir kutlama enerjisine doğru gidecek, çok yepyeni bir ilişkiye girmek olabileceği gibi dediğim gibi var olan ilişkide çok büyük yenilikler, ileriye doğru atılımlar söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Çok güzel bir kutlama, kalıcı bir ilişki aynı zamanda. Böyle bir enerji. Şu sihirbaza da bir kart alacağım.
Değnek kraliçesi. Bak, çok büyük bir ateş ki sen de zaten bir ateş enerjisisin. Sanki böyle istediğim işte buydu ya da tam aradığım işte buydu. İşte gönlümün nasıl söyleyeyim derinliğindeki o hayali, tutkuyu, aşkı, ilişkiyi neyse buldum, yaşıyorum, çok mutluyum diyeceğin sanki bir süreç olacak gibi sevgili yaylar. Belki de çok istediğin birini elde etmek. Üçüncü sıraya bakalım arkadaşlar. Prensipler diyor. Öncelikler, kurallar. Allah Allah. Yani tam yay burcuna şey olur şekilde fırlıyor kartlar. Kupa yaveri. Tılsım beşlisi. Ha. Şimdi burada senin istediğin bir şey var. Fakat burayla bir prensiplerde bir çatışma var gibi. Önceliklerde, büyük arkana ay. Mesela o pastayı yemek istiyorsun ama kilo vermen lazım. Şu kalsın diğer sıra. Anlatabildim mi arkadaşlar? Mesela o elbiseyi almak istiyorsun ama önce borçlarını ödemen lazım. Kimseye borçlu olmamalısın. Önce kiranı ödemen lazım. Bunun gibi bir şey sanki. Bir yandan o şeyi çok istiyorsun ama bir yandan mevcut kurallar, koşullar, prensipler, öncelikler sebebiyle sanki o şeye gidip gitmemekle ilgili bir ikilemler var. Anlatabildim mi? Öncelik verip vermemekle ilgili bir takım gelgitler var. Böyle bir enerji sanki. O şeyi de istiyoruz ama yani olmadığı zaman yokluğunu hissediyoruz sanki. Böyle bir şey arkadaşlar. Hemen Ay'a bir kart alacağım. Büyük arkana ölüm. Değnek yedilisi. Yok, bu şeyi kafandan çıkarmaya çalışacaksın sanki. En azından bir süre daha ertelemek isteyeceksin. Öyle gözüküyor sevgili yaylar. Mesela biriyle küssün. Ne kadar özlesen de beni çok kırdı diyeceksin mesela. Bana çok hata yaptı diyeceksin. Ve prensiplerin gereği özlüyor olsan bile geride duracaksın. Anlatabildim mi? O şeyden uzak durmaya çalışacaksın. Bu bir şey olabilir, bir kişi olabilir. Böyle bir enerji sanki. Kupa yaverine bir kart alalım. Değnek ası kart. Ya seni çok cezbediyor ama Değnek üçlüsü. Oradan bir şey gelmesini bekleyeceksin sen. Ya da orayla senin prensiplerine uyacak bir gelişmenin olmasını bekleyeceksin. Mesela seni kırdı mı? Kıran kişiden bir özür bekliyorsun. Ve bu gelecek gibi de aynı zamanda, biliyor musun? Senin burada prensiplerinle örtüşebilecek ya da onları ezmemeni sağlayacak, sanki senin bu kendini uzak tutmanla birlikte bir takım gelişmeler olacak gibi. Yani burada senin prensiplerin galip gelecek gibi. Ve o aslında yaşamak istediğin şeyle ilgili fırsat senin ayağına gelecek gibi. Dediğim gibi küslükten örnek vermek gerekirse biri seni kırdı, tamam özlüyorsun, iyi, hoş, güzel ama sen prensiplerine sahip çıkıyorsun ve sanki oradan beklediğin gelişme yaşanıyor. Böyle bir enerji olacak arkadaşlar. Senin koşullarınla. Evet, sondan bir önceki sıraya bakacak olursak aslında şeytanın karşılığıdır. Bağ, bağlar, bağımlılıklar diyebiliriz, yükümlülükler diyebiliriz. Bir bakalım. Kılıç şövalyesi, değnek şövalyesi. Bir şeyi çok fazla tutkuyla istiyorsun. Çok fazla istiyorsun. Ya o tılsım ya. Özellikle parayla ilgili olabilir arkadaşlar bu. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir. Çok çalışmak, çok mesaiye kalmak, hafta sonunda çalışmak, böyle bir durum dahi olabilir. Çok burada bir hareketlilik süreci var. Çünkü o bağımlılığı, bir şeye bağlısın ya da bağımlısın ve o olmalı, halledilmeli, elde edilmeli. Böyle bir enerji sanki. Onun için o haşır haşır çalışılmalı, hatır hatır çalışılmalı, koşulmalı peşinden. Dur şunu da yapayım, dur şu dersi de çalışayım, dur şu sayfayı da okuyayım. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Özellikle parayla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bir kart alalım tılsım yaverine. Şu planı yapacağım, şunu koyacağım, şuradan yaparsam o işi bulurum, şu borcu da şöyle öderim. Şuraya ona bir borç vermiştim, onu tekrar geri almam lazım. Böyle bir enerji sanki. Bak parayla, materyal konularla ilgili bir bağlılık, bağımlılık. Tılsım onlusu. Vallahi ama sana şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Belki çok sıkı çalışıyorsun, çalışacaksın. Çok böyle diyorum ya, planlar, programlar, hareket, evet. Belki mesailer vesaire ama bu anca senin hesabını karşılayacak gibi. Yani bu hesaba ulaşacaksın. İhtiyacın olan o paraya, neyse artık o maddi bütünlüğe sanki ulaşacaksın. Mesela atıyorum borcum var. Diyeceksin ki ikinci bir iş bulmam lazım. Hemen hemen buluyorsun ve sonunda borcunu ödeyebiliyorsun. Ya da maddi anlamda kendini rahatlıyorsun. Varmak istediğin yere varıyorsun. Böyle bir süreç. Burada çok büyük bir istek var. Çok büyük bir azim var, kararlılık var, hırs var sanki sevgili yay burçları.
Ve o enerjilerle birlikte şu maddi materyal konuyla ilgili bir hareket, koşuşturma, emek vesaire. Ama hani bunun karşılığını da alacaksın yani. Anlatabildim mi? Elinde boş dönmeyeceksin. Çünkü bazen çalışırsın çalışırsın, eve gelirsin, hiçbir şey yok ortada. Ama bu neyse o ihtiyacın olan şeyi sanki elde edeceksin. Böyle bir enerji. Yine başladı yandaki. Neyse. Son sıraya bakalım. Gerçekten adam şaka gibi ya. Arkadaşım kaç hafta sürer ki bir matkap işi? 2 gün yap, değil mi? Hepsini topluca yap ve bitsin. Yok. Kupa altılısı. Kupa sekizlisi. Şimdi burada geçmişsel bir bağın olan biri var. Ruh eşi bağlantısı olma ihtimali de yüksek. Yani sadece bu hayattan değil, gerçek anlamda ruhunun çok bağlı olduğu biri. Çocukluk arkadaşın, çocukluk aşkın, anne baba çocuk ilişkileri, bu tarz ilişkilerle ilgili olabilir. Burada bir takım kritik eleştiriler var ve sanki bu eleştirilerle bir uzaklaşmışsın sen. Bir bağımsızlığa gitmişsin. Ya ben seni sevmiyorum artık, atıyorum mesela biri demiş ya da bu huyundan hiç hoşlanmıyorum. Ya da oğlum kızım şunu şeyi değiştir de diyorlar sana. Seni kritik ediyorlar, yargılıyorlar vesaire, eleştiriyorlar. Ve sende sanki burada bir uzaklaşma var ve kendi bildiğinin yoluna gitmek var. Böyle bir enerji var sanki burada arkadaşlar. Tamam ya, çocukluk arkadaşım da ama onu kırmayacağım diye hep böyle davranmıştım ama son davranışım onun hoşuna gitmedi. Çünkü artık öyle davranmak istemiyorum. Gerekirse ondan uzaklaşırım. Gerekirse yalnız olurum. Bir kritik, bir eleştiri, beğenilmeme, parmak gösterilme, parmak sallanma. Bunlarla ilgili sanki uzaklaşıyorsun ve sen tekliğe doğru gidiyorsun sanki arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Kupa altılısına bir kart alalım. Ay Allah'ım ya Rabbim. Pardon, kamerayı da sarstım. Kupa beşlisi. Fakat bu kişi 5 ve 6 sayıları önemli. Bu sefer sen gidince, aa baktı senden değişim yok, sende bir özveri yok, sende tamam sen bilirsin tavrı var, örnek veriyorum. Bu sefer bu kişi seni özlemeye başlayacak gibi, pişman olacak gibi. Keşke öyle söylemeseydim, keşke öyle davranmasaydım, keşke sussaydım sanki diyecek arkadaşlar. Bir bakalım, buna bir kart daha alacağım. Kupa yedilisi. 5, 6 ve 7 sayıları çok önemli. Görüyor musun? Kupa, kupa, kupa. Ve ne yapacağını bilemeyecek bu kişi. Ya bu sefer sen onu eleştirirsen. Aa bir dakika, kupa sekizlisi de var. Çok zincirleme enerjiler.
Bakar mısın? Biri seni eleştiriyor. Biri duymak istemeyeceğin bir şey yapıyor sanki. Bu senin hoşuna gitmiyor ve uzaklaşıyorsun, bağımsızlaşıyorsun vesaire. Bu sefer bu kişi yaptığından pişman oluyor. Ama nasıl geri döneceğini de bilmiyor sanki. Çünkü mesafeler açılmış. Böyle bir enerji arkadaşlar. Zamanında yapıyor, yaptığından sonra pişman oluyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.